mesele çakal olmakta değil yen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Adana, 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 merkez patlıyor herkes. Çekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bugün valla hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana, merkez patlıyor herkes. Çekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bugün valla hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan gidiyor. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapa anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktır güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Çeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkar patlatır beni Hastasıyız dede Nokman ver oğlum müziği Tetik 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 diyor bana içimdeki ister Oğlum bak bu adam çok sus Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi civara mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Kuş yemsiz şeker carası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkalı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan başladın birim E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Aslısıs dede. Mesele, çakal olmakta değil ye Asıl mesele, çakallarla dans edebilmekte. Mesele, çakal olmakta değil yen. Asıl mesele, çakallarla dans edebilmekte. Mesele, çakal paul Р skrзпаттеsРяs крызецпатте Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız Adana Adana Adana, adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açıyor son ses bu valla hadi bu ciğerimiz enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açıyor son ses bu valla hadi bu ciğerimiz enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo Armanız hadi çöz bize bomba tekine torbacı veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidik vizyonda Kardeş 3-5 bir şey yapar şu anda gördüm şu banka Soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktım güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken ol diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim 3 var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik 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 gidiyor bana içimdeki ister. Oğlum bak bu adam çok süt Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cigaram üstüne dur elim İçiyorsak eğer susmayı tercih ederim Yapmamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Bu yemsiz şeker cigarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmam Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıgayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne Niye başladın birim e unutmadan söylüyorum buradan kullanmıyorum madde filan hastasınız dede mesele çakal olmakta değil yani 2015 asıl, asıl mesele çakallarla dans edebilmekte Mesele, mesele, mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele, asıl mesele asıl. çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Zut, duc, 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 duc. Adana, Adana, duc. Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bu kovallı hadi bu civaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana herkes patlıyor herkes Şekeri atan kopmalık açı son ses Bu vallahi hadi bu enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramu armanı çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sondra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kalk kardeş üç beş bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta Adana çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim 3 var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokma ketik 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 diyor bana içimdeki ister. Oğlum bak bu adam çok disler Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cigara üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Vay yana kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan ye başladın birem E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Nasılsınız dede? <Sessiz> dede> tetik, mesele Sıren, sele, Saran, çakal olmakta sınıf, değil 2015 Asıl Sırenç mesele Sesterriko. çakallarla dans edebilmekte. Mesele, mesele çakal olmakta, çakal olmakta değil yiyen. Asıl, asıl, asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız Zup adana, adana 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 Merkez patlıyor herkes Şeker atan kopmalık açıyor son ses Bu valla hadi bu civaramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses herkes patlıyor herkes Çekeri atan kopmalı kaçın son ses Bugün vallahi hadi bu aramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacıya veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kalk ah kardeş üç beş bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta Adana çocuğu bu ayık den güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kafa çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki ister ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Attığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevara mevzusuna üstüne elim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerli üstte ben çok severim Kuş yemsiz şeker cevara suçmaz